Hazır mısın Rüya? Rüzgar.
Kulağını deldirmeye gidiyorum.
Hayır anneciğim, kulağını deldirmeye gitmiyoruz. Kulak burun boğaz doktoruna geldik. Tamam mı? Üst katta, ikinci katta.
Anne, göz doktoru da varmış.
Efendim.
Bana söz vermişsiniz Altınoluk'ta. İstanbul'a gidince size hani göz doktoruna götüreceğim.
Ay keşke ona da randevu alsaydık. Randevusuz kabul etmez ki doktor. Ama aklımızda bulunsun. Buraya göze de girebiliriz.
Anne, beni katıyor yok mu?
Efendim. Birinci kat değil, ikinci kat ya. Bir üste daha çıkacağız. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bu rengarenk kutuların ne olduğunu biliyor musun Rüya?
Geri dönüşüm.
Evet. Plastik atık, cam atık, metal atık, kağıt atık. Burada bir de ne oluyor biliyor musun? Gel yürü konuşalım hem yolda. Ne deniyordu ona? Hastane atıklarına ne deniyordu ya? Böyle bir şeyler, bir şey yazıyor. Böyle hastanede kullanılan işte enjektör, ilaç kapları falan.
Aa, anne bak diş.
Evet anneciğim, dişçi de varmış bu hastanede. Ne kadar büyük bir hastane değil mi? Rüya gel buraya oturalım anneciğim şöyle.
Aşı olacağım. Aşı odası yazıyor.
Aşı odası mı? Bakayım. Aa, gerçekten aşı odası burası. İnan bu konuda bir fikrim yok. Bekliyoruz şu anda. Otur bakalım, doktorun yanına gireceğiz şimdi. Aşıdan mı? Yok ya, aşı olduğunu zannetmiyorum ben. Bir de daha doktor görmedi ki seni, görmeden ne aşısı? Önce bir doktor görsün, bir muayene etsin. Rüzgar, bunların hepsi doktor odası. O yüzden içeride hastalar var. Şşş, sessiz. Gel gel. Rüzgar, burası hastane ve burada hasta insanlar var, tamam mı? O yüzden ne yapıyoruz? Çok sessiz konuşuyoruz. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Hadi bakalım. Hastanemizde bekliyoruz. Rüzgar karşısı aşı odasıymış. Sessiz ol. Peki bir şey sorabilir miyim? Şu mesela, şu ifade, yani şunun sebebini biliyorum. Bu telefon kullanmayınız diyor. Okey, peki bu ne? Tokalaşmayın mı demek acaba?
O eski koruma için.
Aa, haklısın. Mikropları birbirimize bulaştırmamak için diyor ki samimiyet kurmayalım. Lütfen uzak durun birbirinizden.
Burada hani hastalar da oturuyor sıra bekliyor ya.
Evet.
İşte sıra beklerken birbirleriyle tokalaşırlarsa hastalıkları birbirlerine
Kesinlikle haklısın. Tebrik ediyorum seni. Otur, doktorumuzu beklemeye devam edelim. Rüya hala çağrılmadım biliyor musun? Bir de az önce abla ne dedi biliyor musun? Rüya Hanım mı dedi. Senin bir küçük melek olduğunu farkında değil. Ben sanmış olabilirim. Ben gireyim mi senin yerine? İğne falan verirlerse ona yapmayın bana yapın derim. Nasıl fikir? Merhaba, ben Rüya diyeyim. Ama doğum tarihimden karıştırabilirler ya, anlarlar o zaman. Değil mi Rüzgar? Yok yok, yalan söylemek güzel bir şey değil. Biz en iyisi bekleyelim. Bir sıra bekliyoruz. Onlar sarılmışlar birbirlerine. Allah Allah. Evet, sessiz olun.
Ne var?
Sen de sessiz ol.
Anne, acaba bakıyor.
Efendim? Ne var arkamda? Evet annem. Gördüm. Bekliyoruz, tamam mı? Geç otur Rüya'nın yanına. Hala bizi çağırmadılar ya. Evet Rüya, nasıl geçti doktorun? İnanılmaz da tatlı bir doktora denk geldin ya. Arkadaşlar biz muayeneden çıktık. İlaçlarımızı yazdırdık. Şimdi gidip ilaçları alıyoruz, tamam mı Rüzgar?
Hayır.
Hayır mı? Neden? Size aldığım hediyeyi takdim etmek istiyorum. Hazır mısın Efe? İkiniz birlikte kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Küçük bir şey aldım. Evet, arkamda görüyorsunuz sanıyorum ve bakıyorsunuz ona. Doğru muyum? Göğe gösteriyorum. Darararın dırı. Bu kadar büyük bir hediye ne olabilir sizce? Rüya, bir şey soracağım.
Anne içinde oyuncak var.
Ne diyorsun? Buradan göremiyorum ben. Gerçi Efe, sen gördün mü içinde bir şey?
Burası çocuklar için üretilmiş sihirli.
Hiçbir şey yok içinde Rüya. Kandırdın beni, gördüm. Peki bir şey soracağım. Efe, bu kadar ne var? Efe onu elleme.
Şurada yeşil bir şey var arasında.
Hani aa evet. Oyuncak gibi değil ama o daha çok böyle çikolata şey gibi, kağıdı gibi bir şey. Bu kadar büyük bir hediye paketinin içinde ne olabilir sence Efe? Mesela bu kadar büyük bir hediye paketi görsem benim aklıma şu gelir. Bence ben derim ki bir buzdolabı olabilir. Büyük bir eşya, sen söyle. Büyük bir eşya.
Her şey. Dünya.
Dünyada bu kadar değil Efe. Daha büyük, daha küçük bir şey.
Dünyayı elde
Bulaşık makinesi olabilir.
bulaşık makinesi nasıl?
Rüya, sence ne konulabilir bu kadar büyük bir hediye paketine? Bulaşık makinesi dedik, buzdolabı dedik, koltuk takımı konur mu?
Bence forma.
Forma küçük Efe, forma buna büyük gelir. Hediye paketi büyük olur.
Bir saha.
Saha da bundan daha büyük düşün. Arkadaşlar hemen size de sorayım. Şöyle boyutunu anlamanız için sizce bu kadar büyük bir hediye paketinin içine neler konulabilir? Bence içine masa konulabilir mi mesela?
3 tane buzdolabı.
Masa hediye edebiliriz bununla. Başka ne koyabiliriz bu hediye paketine? Düşün, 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 düşün. Buldum.
Kaydırak.
Sevdikleri kaydırak. Sevdiklerimizi koyabiliriz. Koyarız içine mesela ben en sevdiklerimi koyacağım buraya. Babanı, Rüzgar'ı.
Hadi dilek tutalım.
Ne dileği? Ay bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben derim ki niye var bu, niye var? Buldum Efe.
Çünkü yılbaşı.
Rüya. Yılbaşı yaklaşıyor. Yeni yıla giriyoruz. Kız, jingle bells jingle.
Jingle bells jingle. Aa bir şey yapacağız.
Hangi seneye giriyoruz biz bu sene?
2023.
3 mü 23 mü?
23. 23.
Evet, 2023. Ne zaman gireceğiz peki?
Bir ay sonra.
Tam tarih vereyim mi size? 31 Aralık 2022 gecesi sonlanıyor bu sene ve yeni yıla giriyoruz. Yeni yıl için biz bir çekiliş yapalım mı?
Evet. Evet.
Ailelerimiz arasında annem, baban, Emir'le Rüzgar'ı bence katmayalım. Ya da katalım onlara.
Şey yapalım anne.
Söyle.
Böyle davetler hazırlayalım böyle bir sürü bir sürü bir sürü.
Parti yapalım diyorsun.
Evet, bizim evde parti yapalım.
Efe ne diyorsun?
Hem bizim çam ağacı da var.
Bizim evde parti yapalım mı? Sen, ben, Rüya üçümüz. Siz yiyecekleri hazırlarsınız. Ben de davetlileri davet ederim. Nasıl fikir?
Tam tersi, biz davetleri.
<laughs> Tamam, ben davetli. O zaman ben yemekleri hazırlıyorum.
Sen bana açın şeyi.
Masayı hazırlıyorum. Sofrayı hazırlıyorum.
Hani böyle küçük küçük kartonlarda şey yapıyorsun.
Herkesin en sevdiği yiyeceklerden koyacağım, tamam mı? Rüzgar'la Emir'in.
Pizza pizza.
Sen pizza istiyorsun. Sen ne istiyorsun?
Pizza.
Evet, o zaman size bir tane pizza. Rüzgar'la Emir, onlar da pizza. Biz bir pizza partisi verelim o zaman.
Hayır, yılbaşı.
Yılbaşında pizza partisi. Ne dersiniz?
Yılbaşı
Yılbaşına pizza çaksana. Çakmadı, gördün değil mi? Çakmadı, bunu unutmam. Sen de bir gün böyle gelirsin bana, elin havada bekletirim seni. Aynen böyle. Arkadaşlar biz bu arada yılbaşı partisi yapmaya karar verdik. Bizim evde Efe, Rüya ve ben.
İçinde ne var biliyor musun?
Ne var? Bir şey yok ya.
Bir tane. Hani böyle hediye paketlerinin üstüne gel göstereyim.
Biz hediye paketinin içine bakacağız şimdi arkadaşlar ama ondan önce yılbaşı partimize kimlere davet edelim, kimlere etmeyelim.
Var.
Yorumlarınızı yazın. Hoşçakalın. Noel Baba mı? Oğlum sıkılır insan bunun içinde ya.